Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Enes Karadeniz.
Ben de Ömer Karadeniz.
Bugün sizlerle beraber Bim'den aldığımız iki ürünü tanıtacağız. Biri e, light box yani ışık kutusu diye geçiyor. Diğeri de tripod. Ömer, tripod'dan başlayalım.
Evet, imex marka bir tripod var burada, telefon tutucusu.
Aç bakalım içini.
Açıyoruz. İçinden iki parça çıkacak. Dur, evet çıktı. Birincisi bu. Şu şekil kuralım.
Tripod ayağıdır kendisi.
Aynen, tripodun ayağı. İkincisi de telefonumuzu, aynen telefonumuzu buraya bağlamamızı sağlayan.
Tripod'un başlığı. Ben Ömer onu hallederken ben de özelliklerini okuyayım. Arkadaşlar özellikleri beş kademeli ayarlanabilir ayağı var. üç yüz altmış döner kafası varmış. Dikey ve yatay kullanımı yapabiliyormuşuz. Kompakt ve aksiyon kameralara uygun bir nokta dört vida başlığı. Hafif ve kullanışlıdır diyor. Minimum uzaklık uzunluk on beş nokta beş, maksimum uzunluk ise yirmi nokta beş santimetre olmak üzere yapılmış. Böyle bir kutusu var. Kutumuzu kenara atalım.
Evet arkadaşlar, telefonumuzu bağladığımız zaman böyle görünüyor.
Şunları da alalım.
Marka olmasın.
Telefonumuz oldukça şey telefonumuz diyorum, e, tripodumuz oldukça şık, böyle hafif.
Şık.
Yani ben e, dokunduğum zaman, yani plastik bu arada, dokunduğum zaman yani verdiğimiz paraya değeceğini düşünüyorum. Öncelikle şöyle ayaklarını göstereyim. Böyle ayaklarının beş kademeli şey varmış. Biz sonunu bir açalım bakalım ne oluyor.
Aynen, güzel oluyor.
Şöyle bakalım ne kadar uzuyormuş. Böyle bayağı uzuyor. Bu arada olabildiğince yere de yatırabiliyorsunuz. İstiyorsanız dik konuma da getirebiliyorsunuz.
Aynen aynen.
Ve şu başlık e, komple oynayabiliyor. Mesela şu şekil arkaya, öne, işte kendi etrafında.
Sağa sola.
Hani olabildiğince işte ne bileyim e, rahat bir şekilde çekim yapabileceğiniz bir şey.
üç yüz altmış.
Masaüstü çekim yapabileceğiniz bir şey. Ürünümüz böyle. Şimdi diğer ürünümüze geçelim. E, şöyle ben açıp Ömer'e vereceğim. Sonra ben üstündekileri okuyacağım.
Şimdi birinci ürünü kaldırıyorum ben sen kenara.
Şu kenara koy ya. Uzağa koyma.
Aynen koyalım. Sonra zaten ikisinden son çekim yaparız.
Bir açabilsem keşke.
Neyse ya, şurada dursun bence. Sonra geçeceğim.
Ömer kenara koy ki önümüzü kapatmasın. Tamam, açtım. Şimdi ee, şöyle kutumuzun içeriğinden bir tane top çıkıyor da tutamıyorum ki, kayıyor.
Top çıkıyor. Işık topu. <laughs>
Bir tane kablo çıkıyor. Bu ne? Micro U S B'li bir kablomuz çıkıyor.
Ben bunu açıyorum.
Sonra bu ha, ağaç, ağaç.
Açıyorum mu? Deneriz.
Burada bir tane bu kullanım kılavuzu sanırsam.
Türkiye'de en az kullanılan şey.
Fark etmez. Evet, kullanım kılavuzu. Doğru bir gördüysem.
Ve biz de her Türkiye'nin markası.
Ve aldığımız e, ışık kutusu. Light box diye geçiyor. Yani ışık kutusu diye geçiyor. Olabildiğinizde işte her yere oynuyor, işte çıkıyor falan. Şöyle bir dakika. Tamam. Bakalım. Güzelmiş. Şimdi bunun özelliklerini size söyleyelim. Olabildiğince çok güzel ışık veriyor. Biz bunu denedik. Şimdi üstündeki özelliklerini okuyalım. Şöyle kutuyu ben bir kapatayım.
Arkadaşlar e, U S B girişi, bilgisayar girişi ve powerbank girişi olmak üzere beş volt üç akımlık bir elektrik alabiliyor. Yani normal bilgisayarınıza takarak bile e, güç verebiliyorsunuz.
Şarj edebilirsiniz.
Buna powerbank'tır falan filan. Onun haricinde zemin, duvar ve tavan olmak üzere üç yere takabiliyorsunuz. Çok kullanışlı, ölçüleri de uygun. Gördüğünüz gibi ufak. Yani yer kaplayan bir şey değil ve oldukça güzel ışık çıkartıyor.
Yani.
U S B portla ritim uyumlu ışıklandırması varmış.
Aynen.
Etki alanı otuz metrekare. Yani oldukça güzel bir şey. Ee, kırmızı, yeşil ve mavi olmak üzere üç renk seçeneği varmış. Alt kapağı sabitleyici vakum diyor. Alt kapağında sabitleyici vakum varmış.
Aynen.
Ama nasıl açacağım bilmiyorum.
Döndürerek açacaksın herhalde abi şu şekilde yani normal. Aynen.
Ha, açtım açtım. Evet, şöyle bir vakum çıkıyor.
Düşündüğüm gibi.
Bu vakum işte e, aynaya, ayna diyorum ya, cam mam işte bir yere sabitlemek istiyorsunuz diye yapıyor.
Sabitlemenizi sağlıyor.
Duvara sabitlenmez bu arada bu şekil.
Aynen.
İşte e, aynalı bir yere koyacaksınız, işte ne bileyim cam mam olur. Öyle bir yere koymanız için böyle bir şey var.
Yani cama rahatlıkla yapışır yani.
Bence bu e, gerçekten güzel bir şey çünkü yani fiyatına göre bence bu özelliği kaç tane şeyde gördünüz ki böyle yani bence oldukça uygun ve çok da kullanışlı görüyor.
Yani bence gayet güzel bir şey.
Burada arkasında on iki voltluk ve beş voltluk iki girişi var. E, on off var şu şekil. Biz şimdi bunu bir çalıştıralım.
Aynen abi şey karanlıkta mı çalıştıralım aydınlıkta mı çalıştıralım?
Buradan önce bir aç şeyini takalım da.
Ha, onu ben onu da öğreteceğim yani. Sorun değil.
Şöyle girişini.
Şuradan giriş yap.
Şöyle.
Powerbank'ımıza taktık. Şimdi bunu buraya mı takıyoruz?
Hı? Hı hı.
Buraya mı? Taktım. Evet şu an takılı. Hani çıktı.
Bu, sen onu ver.
<laughs>
Al. Tut. O tutmazsan çıkar tabii.
O tuttuğumu sandım. Hı, takılı.
Evet ve gördüğünüz gibi bayağı bir ışık veriyor. Şöyle bir ışığımızı da kapatalım.
Işığı kapat abi.
Bence oldukça çok ışık veriyor.
Ay ya tam bir disco ortamı.
Acayip ama acayip güzel. Şu an tavanın da görüntülerini gösteriyor kameramanımız. Bence oldukça şık ve güzel. Hatta bu odanın bütün her yerini kaplıyor. Ayrıca e, duvarlara geliyor. Yani otuz metrekarelik bir alanda her yeri e, bununla aydınlatabilirsiniz.
Aynen.
Tabii bunu tavana koymanızı tercih ederiz. Çünkü yerde gözümüz yani kör olduk. Öyle bir olay var.
Aynen benim şu an gözümü aldı yani bayağı.
Oldukça çok ışık veriyor. Ben şimdi ışığı tekrardan yakayım.
Ve şunu kapatalım.
Şöyle kapatalım. Oldukça kullanışlı bence. Mesela böyle powerbank'le bir yere sabitleyebilirsiniz. Bilgisayarınızı takabiliyormuşsunuz.
Yani.
Her yere takabiliyorsunuz. Bu arada fişe de takılabiliyordur büyük bir ihtimal.
Takılıyor takılıyor.
Oldukça kullanışlı. Evet, fişe takılıyor. Oldukça kullanışlı. Bence fiyatına göre oldukça uygun ve her yere işte dönüyor mönüyor işte.
Aynen her türlü işini.
Mesela böyle bu şekil kullanabilirsiniz. İşte şu şekil.
Aynen.
Bir de bir de şöyle bir özelliği var. Onu oraya yazmamışlar ama ya da yazdılar ben görmedim. Pile de çalışabiliyor. Yani mesela şöyle pillerini de pillerle de yapalım.
Aynen abi. Pillerimizi alalım.
Şöyle kale, bunlar kalem pil mi diyor? Yok, kalem pil değildi ya.
Kalem pil abi.
Kalem pil daha ufak mı?
Neyse kalem pil.
Bayağı bak, gördüğünüz gibi bayağı yani şey.
Ya piller. Ondan sonra ne bileyim powerbankler.
Bence oldukça güzel. Çünkü bakın yani bir sürü seçeneğiniz var. Mesela işte ne bileyim yani e, bilgisayarınıza, powerbank'inize, her şeyinize takabiliyorsunuz.
Kapat.
Her yerden elektrik alabiliyor. Yani bu bence oldukça güzel bir özellik.
Aynen.
Bence oldukça güzel bir şey. Çünkü e, her yerde işte olan yapışıyor. Yani altındaki altında ne var?
Yapışıyormuş. Aynen onu bence kapatalım.
Bu ne?
Bakalım.
Tırnağı var burada ama.
Aynen arkadaşlar tırnak var herhalde.
Ha ha tırnak bunun içinmiş.
Aynen şeyi tutuyor abi.
Ee, daha aşağı indirmek falan için herhalde bu. Hemen bunun arkasındaki pillerimizi çıkartalım tekrardan. Bence oldukça güzel bir ürün.
Aynen.
Fiyat görünümüne bu da çok güzel. Gerçekten tripod bu arada şey konusunda çok iyi. Yani dokusu bence çok hoşuma gitti benim.
Abi profesör. Abi keşke siz de dokunabilseniz.
Bu arada telefonu çıkartırsan güzel olur.
Tamam çıkartalım.
Ee, şöyle son olarak şunu da bir çıkartayım ben. Bayağı her yeri işte bütün aparatları çıkıyor, takılıyor. Her yerden elektrik alabiliyor. Yani oldukça uygun fiyatlı iki ürün gösterdik size. Şöyle e, bunu da koyalım buraya. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi günler. Bay bay.